Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta bir marketlerde ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Evet, burada şöyle sufle kapları var. Şu şekilde. Ee, bir göstereyim sizlere. Fiyatları ise kırk dokuz lira. Bunun alt kısımda böyle kalp desenlisi olanı da var. Onu da göstereyim sizlere. Ee, evet, şöyle de bir ürün var. Fiyatları ise dediğim gibi kırk dokuz lira ee, fiyatları arkadaşlar. Ve yumurtalık var. Şöyle saklama kabı, yumurta saklama kapları. Ee, bunların da fiyatları kırk dokuz lira. Ee, ve kutu var. Şöyle organize kutular. Bunlar da şöyle dört bölmeli oluyor. Ee, şöyle bir göstereyim. Bunun tabii böyle iki farklı renk seçeneği var. Şöyle bir de pembe rengi var. Fiyatları ise seksen beş lira. Ee, fiyatları bu şekilde. Evet, bakalım şöyle Chef's markasının ikili tavası da var. Şöyle biri daha büyük, biri daha küçük boy oluyor. E, fiyatları ise dört yüz doksan dokuz lira fiyatları. Evet, burada da şöyle cam şekerlikler, e, şöyle dondurmalıklar varmış. Onları göstereyim sizlere, ayaklı. E, onların da fiyatları, evet, fiyatlarını göremedim arkadaşlar. Evet, bu şekilde ürünler, fiyatları bazıları yok çünkü şöyle etiketleri e, koymamışlar arkadaşlar. Ondan dolayı şu anda e, görem bazılarının fiyatı yok. Ve burada şöyle e, ayaklı şekerlik var. Onu da göstereyim. Bu baya böyle e, büyük. Fiyatı yüz on dokuz lira. Evet, şu ayaklı gayet güzelmiş. Evet, bu şekilde bir ürün. Fiyatı da yüz on dokuz lira. Evet, burada da şöyle Tefal'in boy boy e, tavaları var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar Tefal'in ürünleri boy boy gelmiş. Ee, en küçük boyu bakalım. Şöyle yirmi beş santim çapındaymış. Bu yirmi dört santim. E, fiyatları ne kadarmış? beş yüz kırk dokuz lira. Ee, ve daha büyük boyu var. Ona da bakalım. Evet, bu değilmiş.
Şöyle de daha büyük boyu var. Bu en büyük boyu otuz iki santim çapında. E, fiyatları bakalım altı yüz doksan dokuz lira. E, fiyatları bu şekilde, gerçekten çok güzel. Tefal'in ürünleri zaten çok güzel ürünler. Krep tavası var. Onu da göstereyim. E, o da beş yüz kırk dokuz lira. Fiyatları şu şekilde. Şöyle Tefal'in üçlü böyle tavası. Evet, burada da şöyle tabaklar var. Arka kayık tabaklar. Ee, Aura serisi Paşabahçe'nin. Onu da göstereyim sizlere bu şekilde. Oval oluyor. E, fiyatı yüz doksan dokuz lira. Fiyatları bu şekilde, gayet güzelmiş. Evet, burada da şu şekilde e, bardakları da var. Bunlar da Paşabahçe'nin Aura serileri oluyor. E, şöyle sizlere tabağını da göstereyim. Fiyatları ise bunların ne kadarmış? Şöyle üç yüz doksan dokuz lira fiyatları. Evet, burada da şöyle göstereyim sizlere. Ee, bunlar da üç katlı baharatlık oluyor rafları. Fiyatları yüz kırk dokuz lira. Bunlar da şu şekilde böyle kademeliymiş. Ve patiseri tabağı var. Onu da göstereyim. Paşabahçe'nin e, bu hafta dolu dolu ürünleri var arkadaşlar. Aura serileri. E, onu da göstereyim sizlere. Evet, bu da bu şekilde bir ürün. E, fiyatı ise yüz dokuz lira. Evet, burada da şöyle kapaklı borcam var. Böyle iki adet oluyor. Şu şekilde hem kapak olarak kullanılır. Şöyle hem de e, iki adet olarak da kullanabilirsiniz. Çok güzel bir ürün bence. Fiyatı ise e, yüz elli dokuz lira. Evet, bu da ocaküstü tost makinesi oluyor. Bonera markasının. E, fiyatı ise bakalım. Evet, altı yüz kırk dokuz lira. E, fiyatları şöyle iç kısmında göstereyim. Şöyle. E, buradan da zaten böyle kapatılıyor. Gayet güzel bir ürünmüş. Evet, burada da yine Tefal'in wok tavaları var. Bunlar da yirmi sekiz santim çapında, gayet büyük ve güzel. E, fiyatlar ise yedi yüz doksan dokuz lira. Şöyle iç kısımlarında şu işaret oluyor arkadaşlar. Çok güzel böyle kaygan. Gayet güzel arkadaşlar. Ve burada da şu şekilde silikonlu servis ürünleri oluyor. E, fiyatları ise bunların yetmiş beş lira. Şöyle e, ve burada da E, Akasya'nın servis setleri var. E, bunlar da aynı şekilde yetmiş beş lira. E, pardon bu e, yüz otuz dokuzmuş. Şöyle Akasya'nın ikili servis kaşık seti e, oluyor bunlar.
Böyle, böyle ne kadar?
Evet, burada da şöyle simli meyve bıçakları oluyor. Üçlü olarak satılıyor. Fiyatları doksan dokuz lira. Ve burada şöyle mandal, dekoratif mandallar var. Fiyatları ise bunların yirmi dört lira elli kuruş. Şu şekilde olanı da var. Gayet güzelmiş. Böyle şekil şekil mandallar. Fiyatları da dediğim gibi yirmi dört lira elli kuruş. Ve natürel doğrayıcı var. Onu da göstereyim. Fiyatları bunların altı yüz kırk dokuz lira oluyor. Bu da tefal ürünü oluyor. Evet, bu da bu şekilde bir ürün arkadaşlar. Gayet güzelmiş. İpli oluyor. Ee, çift bıçaklı. Şöyle ipiyle çekiliyor. Gayet güzelmiş. beş yüz milimlik oluyor. Evet, burada da silikon e, baharatlıklar var. Şöyle e, bunların da fiyatları altmış dokuz lira. Bunlar da şöyle kapaklı, e, gayet güzelmiş. Ben çok beğendim. Şöyle çok temiz, çok güzel ürünler. Her biri iki yüz elli milimlik oluyor. Evet, burada da şöyle elma şekilli çerezlikler var. Bunların da fiyatları şöyle bir göstereyim. sekiz lira elli kuruş. Bunun böyle üç farklı renk seçeneği var. E, ahşap toplu erzak kapları var. Bunları da göstereyim sizlere. Fiyatları bunların seksen dokuz lira. E, şu şekilde bir ürün. Şöyle göstereyim. E, evet, bakın böyle de tutabilirsiniz. E, düşme yok yani. Evet, burada da yine böyle daha büyük boyu var. Bu da iki litrelik oluyor. Fiyatı ise yüz yirmi dokuz lira. Gayet sağlammış. Kulpları böyle kapakları e, çıkmıyor yani. Evet, burada da ayaklı fanus var. E, kek fanusu. Bu da yirmi sekiz santim çapında. Fiyatları ise iki yüz otuz dokuz lira. Şöyle e, göstereyim bir de sizlere bu şekilde. Bu da kapağı oluyor, böyle takılıyor. Gayet güzelmiş şöyle tepside. Bunlar böyle mikal tarzı oluyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet, bunlar da böyle ahşap standlı baharatlıklar. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise iki yüz yirmi dokuz lira. Şöyle üç adet de kaşığı var.
Bu şekilde fiyatı da iki yüz yirmi dokuz lira. Üçlü olarak satılıyor. Evet, burada da şöyle Abdullah Efendi'nin Türk kahve makinesi var. Ee, közde sütlü Türk kahvesi fiyatı ise bin üç yüz doksan lira. Ee, ve burada da evet oyun hamuru varmış. Burada da şöyle e, borcam var kapaklı. Bunun da fiyatı yüz elli dokuz lira. Şöyle evet, bu şekilde bir ürün. Kırmızı kapaklı bir borcam otuz bir santim çapında. Evet arkadaşlar, burada da şöyle pasta tabakları var. Paşabahçe'nin aura setleri. E, ama şu anda fiyatını göremedim arkadaşlar. Şöyle sizlere göstermek istedim. Dediğim gibi fiyatlar burada daha etiketler yapışmamış. Evet, Emsa markasının derin saklama kapları var. Bu en küçük boyu oluyor. Şöyle siyah kapaklı. Fiyatları üç yüz on dokuz lira. Bir de bunun şöyle yirmi santim çapında olanı da var. Bunun da fiyatı üç yüz elli dokuz lira. Ve en büyük boyu var yirmi dört santim çapında. E, fiyatları dört yüz kırk dokuz lira e, fiyatları. Ve şöyle bir tanesini göstermek istedim. E, boy boy var zaten. Şöyle üç boyu da aynı şekilde. Desenler aynı. Sadece boy farkı var. Evet, burada da şöyle melamin kek kalıpları var. E, fanusu var pardon. Şöyle göstereyim. Spatulasıyla birlikte fiyatları iki yüz kırk dokuz lira. Evet, burada da Paşabahçe'nin gala dörtlü ayaklı bardakları var. Onu da göstereyim sizlere. Fiyatları bunların e, yüz yetmiş dokuz lira. Şu şekilde e, bir ürün gayet de güzelmiş. Dörtlü olarak satılıyor. Evet, burada da şöyle saklama kapları var. Bunlar da Paşabahçe'nin ürünleri. Fiyatları elli beş lira. Ve burada da şöyle tepsiler var. Kare, e, melamin e, sunum tepsileri oluyor. Fiyatları seksen dokuz lira. Bunun dediğim gibi böyle farklı renk desen seçenekleri var. Şöyle gayet güzelmiş. Evet, burada da şöyle kare dik kenarlı. Ee, evet pardon, bu değilmiş. Ve burada da böyle Mehtap markasının tenceresi var. Onu da göstereyim. Şu şekilde ee, derin tenceresi oluyor. yirmi iki santim çapında, fiyatı beş yüz doksan dokuz lira.
Evet, burada da şöyle e, ayaklı Paşabahçe'nin ürünleri var. E, yine böyle. Bunlar da bakalım ne kadarmış. Dörtlü olarak kahve yanı su bardakları. Fiyatı iki yüz on dokuz lira. Evet, burada da şöyle cam sürahi var arkadaşlar. Ee, bu da bayağı büyük, iki litrelik oluyor. Fiyatları bakalım ne kadarmış. Ee, evet, o kadar çok ürün var ki arkadaşlar. Fiyatları gerçekten de iki yüz liraymış galiba. Ee, şöyle bayağı karışık e, fiyatlar arkadaşlar. Bu şekilde bir ürün. Ve burada da böyle kare borcam var. Onun da fiyatı bakalım ne kadarmış. Evet, bunun da gerçi fiyatını göremedim arkadaşlar. Ee, ve burada şöyle servis tabakları var. Onu da göstereyim. Ee, Paşabahçe'nin e, servis tabağı. E, fiyatı ise doksan dokuz lira bunların da. Evet, bu şekilde ürünler gayet güzelmiş. Evet, burada da daha büyük boyu var. Aynı şekilde otuz, otuz üç santim çapında fiyatı e, yüz doksan dokuz lira. Evet, burada da silikon e, tutacaklar var. Fiyatları yirmi dokuz lira e, fiyatları. Ve burada da şöyle tava var. Onu da göstereyim. Fiyatı ise bunların ne kadarmış? Ee, evet, fiyatı bu şöyle döküm tavası fiyatı ise e, üç yüz kırk dokuz lira. Şu şekilde bir ürün. Evet, burada da pilli e, şöyle şarjlı öğütücü var. Fiyatı iki yüz yirmi dokuz lira. Şöyle. Evet, bu da bir şöyle derin tencere arkadaşlar. Ambos markasının yirmi dört santim çapında. Fiyatı altı yüz doksan dokuz lira. Evet, burada da yine böyle Paşabahçe'nin su bardakları var. Onu da göstereyim sizlere. Fiyatları bakalım dörtlü olarak satılıyor. Meşrubat bardakları fiyatları yüz elli dokuz lira. Ee, bu şekilde bir ürün dörtlü olarak satılıyor. Evet, burada da şöyle kapalı bir kutu var. Ee, on yedi santim çapında, şöyle derin oluyor. Fiyatları yüz e, pardon yüz yirmi dokuz lira. Evet, burada da çay bardakları var. Onu da göstereyim sizlere. Fiyatları ise yüz doksan dokuz lira. Bunlar da Paşabahçe'nin ürünleri. Şöyle kendinden desenli, gayet güzelmiş. Evet, burada da yine Paşabahçe'nin şöyle de bardakları var. E, fiyatları bunların iki yüz yirmi iki yüz otuz dokuz lira. Bunlar da altılı olarak satılıyor.
Evet, burada da yine böyle e, ikili oval tabaklar var. Fiyatları ne kadarmış? seksen beş lira. Evet, şu şekilde e, tabaklar. Bunlar da ikili olarak satılıyor. Fiyatları seksen beş lira. Evet, burada da şöyle melamin e, şöyle sunum tepsileri oluyor. Fiyatları seksen beş lira şu şekilde. Ee, ve burada da ikili olarak kahvaltı tabakları var. Ee, bunların da bakalım fiyatları neredeymiş? elli dokuz lira fiyatları bu şekilde. Ve burada şöyle kaseler var. Ee, en küçük boyu yirmi beş lira şu şekilde. Ee, orta boyu ve büyük boyu var bu şekilde arkadaşlar. Bunlar ve burada da şöyle göstereyim sizlere. Ee, evet, burada da en büyük boyu var. Fiyatları ise bunların ne kadarmış? En büyük boyu elli dokuz lira şu şekilde. Geçen videomda da göstermiştim zaten arkadaşlar erken çekimde. Ve burada da şöyle e, evet, pirinç süzgeci var. Bu şekilde bir ürün. Evet, burada da şöyle bir sepet çeşidi var arkadaşlar. Evet, burada da yine böyle pasta, e, yuvarlak pasta taşıma e, kapları var. Fiyatları doksan dokuz lira. Evet, burada da Morilla'nın çift kişilik pike takımı var. Fiyatı e, göremedim arkadaşlar. Şöyle yatak örtüleri var. Onu da göstereyim. Morilla'nın. Bunlar çift kişilik ve tek kişilik olarak var. Fiyatları üç yüz altmış dokuz lira ve tek kişilik de üç yüz dokuz lira. Ee, ve lastikli Dagi markasının çarşafları var. Fiyatları iki yüz elli dokuz lira ve nakışlı havlular var. Fiyatları ne kadarmış? yüz yirmi dokuz lira. Ve meyveli şekilli böyle gitar var. Fiyatı yüz on dokuz lira. Ve şöyle üçlü toplar var. Fiyatı altmış dokuz lira. Ve dinozor arabalar var. Fiyatı seksen dokuz lira. Evet, şöyle de toplar var. Fiyatı yetmiş dokuz lira. Ve köpük balon on dört lira elli kuruş. Kurmalı eğlenceli oyuncaklar fiyatı altmış dokuz lira. Evet, burada da çay makinesi var. Ee, bin beş yüz voltluk Haier markasının e, Heifer. Fiyatı ise bin dört yüz doksan lira ve burada da kurutma makinesi var. Ee, onun da fiyatı yedi yüz kırk dokuz lira. Aynı markadan oluyorlar arkadaşlar ve e, Mega Blender seti var. Fiyatı bin sekiz yüz doksan ve Tefal'in düdüklü tenceresi var. altı litrelik. Fiyatı ise dört bin dokuz yüz doksan lira. Ve burada da vakumlu e, şeyler var arkadaşlar. Şöyle paspaslar. E, ama şu anda fiyatını göremedim. Ve burada da e, Maşa ve Kocayı e, yazı tahtaları var. Şöyle fiyatları altmış dokuz lira. Skuterlar e, şöyle de göstereyim. Işıklı patenler var. Fiyatı altı yüz doksan dokuz lira. Evet, ürünler o kadar çok ki çok karışık arkadaşlar. Şöyle de paten çeşitleri var. E, sineklikler varmış. Onu da göstereyim. Bunlar da şöyle çift kanatlı ve tek kanatlı, fiyatları elli dokuz lira. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.